Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepimize geçmiş olsun arkadaşlarım. Umarım sizler için hayırlı bir sınav olacaktır. Ee, ve ben de bu dersimizde sizlerle beraber fizyolojide çıkan soruları çözmeye çalışacağım. Şimdi konu dağılımına baktığımız zaman biraz geçen sınavdan farklı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İşte hücreden soru gelmedi fizyoloji adına, direkt atfedebileceğimiz bir soru gelmedi ama biyokimyadan geldi. Dokulardan bir soru geldi, kaslardan soru gelmedi. Embriyolojiden Arkadaşlar hep söylüyoruz, genel embriyoloji ve baş boyuna özellikle yığılma yapıyor D U S tarafında ve yine baş boyuna yığılma yaparak arkadaşlar bir tane sorusunu da buradan sormuş oldu. Gastrointestinal sistemden bayağı bir soru geldi bu sınav arkadaşlar. dört tane sınav geldi. Hatta sinir sisteminden gelen iki sorudan birinde gastrointestinal sistem bilgimizi de çözebiliyorduk. O kadar fazla soru getirdi. Yani soruların yarısını gastrointestinal sistem oluşturdu diyebiliriz. Solunumdan bir, ürünlerden ise bir soru geldi. Bunlar da arkadaşlar nispeten kolay, daha önce çıkmış olan sorulardı. Dokularla alakalı olan, alakalı olan sorumuz hangisi salgı yapan hücredir diye e, sormuştu. Hangisi egzokrin salgı yapan hücredir diye bize sormuştu. Sorunun diğer seçenekleri arkadaşlarım endokrin salgı yapan hücrelerdi. İşte Leydig hücresi, işte tiroidin C hücresi gibi. Egzokrin salgı yapan ise goblet hücresidir arkadaşlarım. Egzokrin salgı ne demek? Aslında hücre dışına protein veya glikoprotein maddeyi salması demektir ki bunu goblet yapar arkadaşlarım. Burada sorunun cevabı goblette nispeten kolay diyebileceğimiz bir soruydu. Diğeri, diğeri aslında bizim e, diğer sorumuz bizim aslında yıllardır bildiğimiz bir soruydu arkadaşlar. Aslında kolay diyebileceğimiz bir soru. Diş oluşumu sonrasında dejenere olan ameloblast arkadaşlar. Ameloblast biliyoruz ki diş mineralize olunca kaybolur ve o yüzden enamel dokusu yenilenmiyor diye söyleriz arkadaşlar. Nispeten kolay diyebileceğimiz bir soruydu. Gene daha önce çıkmış sorulardan biriydi arkadaşlar. E, hangisi yanlıştır diye endok, e, embriyolojik sistemden soru sordular arkadaşlarım. E, ne sordular? Faringel cebi sordular. Östaki borusunun birinci faringel cepten geliştiğine dikkat edin arkadaşlarım. Bakın burada orta kulak boşluğu ve östaki borusunun iki tane oğlu yapıyı birbirine benzetelim ve arkadaşlarım birinci faringel cepten geliştiğine dikkat edelim. Burada hangisi yanlıştır diye üçüncü faringel cepten geliştiğini sormuştu. Evet, diğer sorumuz tükrük salgısıyla alakalıydı. Tükrük salgısını arttıran reseptörleri bize sormuştu arkadaşlarım. Geçen e, T U S sınavında, son T U S sınavında tükrük salgısının sempatik sinir sisteminin arttırdığını sordular. D U S sınavında ise arkadaşlar neyi sordular? Bunu hangi reseptörlerle arttırıyor diye sordular. Arkadaşlarım alfa bir ve beta aracılığıyla sempatik sinir sistem ne yapıyor? Tükrük salgısını arttırıyor. Alfa birin reseptörü nedir? G Q'dür. Beta'nın reseptörü nedir? Tüm betalarınki G S'dir arkadaşlar. Aslında sınav bunu sormuştu. Bu yüzden bu tükrük salgısına bu dönemde Ö S Y M biraz girmiş. Bu konulara özellikle sonraki sınava girecek arkadaşlar dikkat etsinler. Üriner sistemle alakalı aslında nispeten yine kolay diyebileceğimiz bir soruydu. Hangileri doğrudur diye bize sordu. Henle ile alakalı sorulardı arkadaşlar. Henle'nin inen ince kısmında su emilimi yapılır ama çıkan kalın kısmında su emilimi yapılmaz şeklinde E, doğru bilgiler bunlardı. Yanlış bilgi ise arkadaşlar sodyum potasyum iki klor kanalı ile alakalıydı. Biz bunu simport diye arkadaşlar, simport yapar diye, yani beraber taşınır diye e, özellikle ilk dersimizde söyleriz. Simport yapan kanallardan bir tanesi budur diye söyleriz. Burada e, hani hangisi yanlış diye sorduğu zaman antiport taşınım yapar diye söylemişti ama aslında bunlar sodyum potasyum iki klor kanalı simport taşınım yapar. Bunu da biliyoruz ki loop diüretiklerin yani furosemidin inhibe ettiği kanal idi arkadaşlar. Klasik sorudur. Biyokimyada da sorulur arkadaşlar. Hatta patolojiye kadar gitmişliği de vardır. Hangileri hemoglobin oksijen, oksijen disosiyasyon eğrisini sağa kaydırır diye sormuş. Hemoglobin oksijen disosiyasyon eğrisinin sağa kayması ne demek? Hemoglobin oksijenden ayrılması demektir arkadaşlar. Yani ayrılma yatkınlığı demektir. Yani bir dokunun eğer ki oksijene ihtiyacı varsa eğri sağa, sağa kayar. Peki hocam sağa kaydıranlar nelerdi? İşte karbondioksit artışı, işte karbondioksit artışına sekonder asitoz olması, işte oksijenin o bölgede düşük olması, sıcaklığın yüksek olması ve bir tane tombik maddemiz var demiştik. iki üç bifosfogliserat. Böyle arkadaşlar ne yapardı? Hemoglobin içine otururdu ve oksijeni iterdi. O yüzden oksijene ilgisini düşürürdü ve bu da eğriyi sağa kaydırırdı arkadaşlar. Burada karbondioksit ve iki üç bifosfogliserat artışını sormuştu. Hangi durumlarda mide asit salgısı artar diye bize sormuştu. Bu da yine kolay diyebileceğimiz soru arkadaşlar. Prostaglandin inhibisyonu olduğu zaman, ki biz bunu nereden biliyoruz? Non-steroid antiinflamatuar ilaç alınan durumlarda ne oluyor? Arkadaşlarım insanların midesi ağrıyor. Bunun sebebi nedir? İşte non-steroid antiinflamatuar ilaçlar siklooksijenaz enzimini inhibe ettiği için prostaglandin sentezi de baskılanmış oluyor. Prostaglandin sentezi baskılandığı zaman da mide asit salgısı artıyor ve bu da e, çok artınca da mideye zarar vererek ağrı yapıyordu arkadaşlar. O yüzden biz bunu ne derdik? İşte non-steroid antiinflamatuar alan özellikle yaşlı hastalar aynı zamanda işte proton pompa inhibitörü alsın ki midesi ağrımasın diye klinik pratiğimizde de söylerdik. Bunu hem kampımızda hem dersimizde hem de son tekrar videomuzda vurgulamıştık arkadaşlar. Yine nispeten kolay diyebileceğimiz klinik pratiğde vurgusunu yapan bir soruydu. Sempatik sinir sistemi ile ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Aslında şık biraz kafa karıştırıcı olabilir. Hani aklınıza gelmeyebilir. Ha mesanede biraz farklı işliyordu falan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar diğer şıklar aslında kolaydan. Diğer şıklardan da eleyebiliyordunuz. Ama soruda sorulan soru mesane sfinkterini alfa bir kasardı. Zaten biliyoruz ki eğer ki sempatik sinir sistemi bir yeri kasıyorsa onu ancak alfa bir ile kasardı. Niye hocam böyle? Çünkü alfa bir sempatik sinir sisteminin G Q kullanan nadide reseptörüydü arkadaşlar. Evet, biyokimyada gelen sorumuz ise hangisi hücre içerisinde etkisini gösteren hormondur diye bize sordu arkadaşlar. Biz biliyoruz ki lipofilik hormonlar hücre içerisinde etkinliğini gösterir ama ve lakin bir tane hormon var ki amino asit türevidir. E, hidrofilik olmasını bekleriz ama işte iyot bağlandığı için lipofilik oluyor. O yüzden etkisini de hücre içerisinde gösteriyor. Hocam nedir bu? Tiroid hormonu. Daha önce T U S tarafında beş altı kere sorulmuş sorudur arkadaşlar. Tiroid hormonu etkisini nerede gösterir? Tiroid hormonu etkisini hücre içerisinde gösterir. Diğer soruları arkadaşlar hani referans veremedim. O yüzden detaylı açıklamak istemedim. Özellikle bir tanesi bence zor soruydu. Dil köküyle alakalı olan soru. Dil köküyle alakalı olan soruda papillanın bulunmadığı ve lenfoid dokunun bulunduğunu ve müköz salgı yaptığını sormuştu.
Bence zor bir soruydu arkadaşlar. Bizim bazı histoloji kaynaklarında e, detaylı olarak vurgulanır ama genel olarak e, diğer kaynaklarımızda çok vurgulanmadığı için çok fazla bahsetmek istemedim. Çünkü her sınavda böyle atipik sorular gelebilir arkadaşlarım. Diğer soru grelinle alakalıydı. Grelinle alakalı bizim net bilgimiz nedir? İşte grelin açlığı indükler. Açlık, yani açlık hormonudur. Açlıkta e, artar. İşte oreksojenik hormondur. Aynı zamanda G H relin yapardı. Ne yapardı hocam bu? G H salgılatırdı. Onun reseptörü alakalı bilgi sormuştu arkadaşlar. Grelin reseptörü nedir? Aslında membrana bağlı bir reseptördür. Ne olduğu hiç önemli değil ama membrana bağlı enzimatik bir reseptör değildir. Çünkü membrana bağlı enzimatik reseptör deyince bizim aklımıza ne gelecek? Tirozin kinaz gelecek arkadaşlar. Tirozin kinaz hangi hormonun reseptörüdür? İnsülin reseptörüdür. Bunu sormuştu aslında. Dediğim gibi direkt olarak referans veremediğimiz bir soru olduğu için bahsetmek istemedim arkadaşlarım ama böyle bir mantığından da size kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım hepiniz için güzel bir sınav olmuştur. Ben hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Umarım herkes için gönlünce geçen olur. Kolaylıklar dilerim.